Kolay mı he? Daha görmedim bile adamı bak. Amy neredesin ya? Amy kardeş, Amy kardeş neredesin?
Emin. Ne bir sor amına koyayım. Belki kimse var.
Is someone there?
Neredesin?
Şimdi cevap verince tekrar soracaksın. Emin sen misin diye.
Is it Amy?
He.
Yes, ben. Çocuk cüzdanını sor. Çocuk cüzdanını sorsana. İsmail. İsmail.
Şimdi
Ha, çocuk cüzdanını sorsan ne cevap verdin oğlum?
Who did the child's purse belong to?
işim vardı. Geldim.
O benim. Tamam, onu çalayım. İsmail şimdi bu çocuk cüzdanına tıkla. Soru soracağız. Çocuk cüzdanına tıkla.
Evet.
Bulunan eşyalardan çık. Bulunan eşyalar var ya üstte. Tıkla ona. Oğlum oradan değil ya. Tıkla ona. Ha bir o ay onu değil, onu değil.
Yok.
Gördüklerini değil, gördüklerini değil, gördüklerini değil. Tıkla. Ona bir daha tıkla. Bütün öğelere gelsene bir. Bütün öğelere gel. Ha.
Geldim bura.
Şimdi burada yana doğru git. Eşyalarım çalındı diye bir şey vardı ya. Ona da tıklamamız.
Kırık aynayı sorak mı?
Hayır hayır. Bekle.
Korkunç çizimleri sorak mı?
Ya yok, Emi dedi ya benim eşyalarımı çalmaya başladı. O nerede, onu bulmamız lazım.
İşte bir bok yok.
Bütün öğeler değil de ne? Kilitli kapıya bakarak anlatıyor.
Bunlar tek var ya.
Bütün öğelerden bir çık bakayım, bir şeye tıkla. Bir daha bir tıkla. Gördüklerim. Bir daha bir tıkla. Tamam İsmail, biz bir G'ye gidelim. G'ye gidelim.
Hayır, bence bir soru sokma hakkımızı kullanacağım ben.
Who drew those violent pictures?
Eh. Bir tane daha soru.
Birleştir bakayım onu.
How did those mirrors get broken?
Birleştir. I don't know. Dur lan şimdi. Tamam iki bağlantılı soruyor. Olmuyormuş. Tamam çık G'ye gidelim. G'ye gidelim.
Niye korkutucu müzik veriyor?
Hey!
Sen şimdi diye mi bağırdın?
Hayır.
İnşallah.
Hey dedim sadece.
Tamam salak ya. Jimmy'ye seslendin.
Nasıl yaptım onu?
Bağırma tuşuna tıkla. İnşallah Jimmy gelmez.
Bu katta hani gelemiyordu eşo?
Seslendin adam amına koyayım buradayım diye.
<laughs>
O ses tuşu var ya bak üstte. Şeyin yanı altında.
Şimdi ben nasıl gideyim? Nereye gideyim?
Ya şeye gideceksin. O aynayı kullandığımız yere. Ya diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Şurada değil.
Heh. Git dön. Git. Git. Dön. Git. Aynayı kullan.
O a a a. Zopa.
Kayseri fena.
Ağlıyor. Sopalandı.
Çocuk cüzdanı var elimizde. Çocuk cüzdanını sormamız lazım da sordurtmuyor.
Yine aşağı in diyor ya.
İsmail Bodrum'daki kızı biz bir daha ona soracağız. Aa doğru zaten Bodrum'daki kızla şeyi birleştirecekti. Çalma şeyini orada söylüyordu. Git git devam et. LG'yi.
Eşo bu it Bodrum'a gelmesin. Bodrum'da seslendik ya. Dur yanlış gittim. Yanlış, çok yanlış. Acayip yanlış gittim var ya.
Oyunun haritasını çözene kadar.
Hiçbir bak bilmiyorum ki harita hakkında. Umarım aşağı gitmez ya.
Sen dua et seni asansörde bastın.
Çok geç olmadı mı eşo? Az geç indi gibi ama.
Tamam. Yok yok olsa sesi gelir de hemen şey yapar.
Ne diyor? Amy!
Is someone there?
Bodrum'da orada kimse var mı?
Amy!
Bir daha sor. Bir daha sor. Bir daha emin sen misin diye sor.
Is it Amy?
Heh.
Ha valla Kur'an'ıma.
Şimdi çocuk cüzdanıyla Bodrum'daki kızı birleştir.
Tamam.
When you said Jimmy stole things from you, is that connected with what you said about the purse?
Yes, he took it when I wasn't looking and stole my money. I told him off, but he wouldn't listen.
Oyun gibi bir şey gösteriyor.
Ayıcık. Ayıcık var. Giriş katı. Giriş katına bir yere gideceğiz. Giriş katına git. Şimdi söz dinlemiyor. Giriş katına git.
Eşe bir çılgınlık yapıp Jimmy'yi çağırayım mı?
Daha da geldi. Ya envanterindeki bütün anahtarları kaydediyor.
Eşo niye bu kadar ses geliyor buralarda?
Devam et. Pusula izle, pusula izle, pusula izle.
Şöyle.
Evet.
He. Zaten burada ruh var bir zahmet. Piyano miyano çalıyor ne?
Evet.
Oha. Nereye gitmemi istedi o?
İsmail devam et. Şurada bir boşluk var.
Arkada kalıyor.
Arkanı dön, arkaya git, arkaya git. Arka, oraya değil. Ha, oraya.
Bura bence.
Dümdüz git, dümdüz. Karanlık diyor, karanlık.
Nasıl yapacağız?
Git biraz daha. Ha, şimdi yandaki odaya bak.
Ciddi mi?
Emi'yle konuş şimdi.
Eme.
Ame.
Is it Amy?
Yes, it's me.
Ne diyeyim?
Jimmy Emi'nin eşyalarını çalıyordu.
I saw you shouting to Jimmy to give your toy back. Why did he take it?
Because he thought it was funny. He gave it back, but then ruined it anyway.
Şimdi onu sor. Bir de Jimmy çaldı, onu bir sor bakayım. Jimmy söz dinlemiyoruz sor bir de. Hayır.
Olmuyor. Şunu bir iptal et.
What you said about Jimmy stealing your toy, is that connected with what you said about the purse?
Ya bunu iptal et dedi. Şunu sormak istiyorum ben.
Maybe.
Tamam.
Şunu nasıl soracağım?
Şimdi koy onu. Koy onu. Koyulmuyormuş o. Tamam koyulmuyormuş.
He.
Tamam. Şimdi ağlayan anneyi kullanacağız. Git şey.
Nereye gideyim?
Jimmy bunun eşyasını çalmış. Geri aldığında mahvolmuş halde. Yani anasını sikip geri vermiş. Dümdüz git, dümdüz git. Dümdüz gitsene. Dön.
Böyle böyle. Mahvolmuş anne niye hep burada kullanıyor?
Çünkü burası güvenli yer. Her kapının yanında kullanıyor da biz burada kullanıyoruz. İsmail.
He.
Jimmy buralarda.
Ciddi?
O hareketleri yapınca yakında diye biliyorum. Böyle kafasını böyle sağ sol yapıyor falan.
Şu şaka mısın?
112'ye gitti.
Bence diyor 112'ye gel öyle gidelim.
112'ye gel abi.
Burada değil şu. Ben sana söyleyeyim.
İsmail şimdi birinci kata gidiyorsun. Birinci kattan sağa doğru dönüp yukarıya çıkıyorsun.
Ekran açıldığı anda sağa fokus atacak.
Sağ derken hangisi?
Ekran dönüşünü alıyor ya. Birinci kat sağa dönüşüyor.
Şöyle ben döndükten sonra mı sağ?
Evet, sen döndükten sonra.
Tamam şöyle gideceğim ben. Şöyle.
Evet. Sonra yukarıya doğru çıkacak. İsmail burada, İsmail burada. Geri kaç, geri kaç. Gir bir yere, gir bir odaya, gir bir odaya. Odaya git, odaya git, odaya git, odaya git. Gir odaya.
Eşo niye böyle korkaksın ya? <laughs>
Tamam, anahtarlarımızı kaybedeceğiz. Dolaba git, dolaba git, dolaba git. Geliyor.
Eşo imkansız beni öldürmesi. Mehmet neredesin oğlum diyor.
Uzakta kal lan. İsmail şu an gideceğimiz yerin tam tersine gittik ama.
Fark ettim.
İsmail şimdi biz araya doğru bir koridora girdik ya.
He.
O koridordan çıkınca dümdüz yukarıya gideceğiz. Bu koridordan böyle çıkacağız ya, görüyorsun değil mi şu an bu mahsur?
Çıkayım mı şimdi? Çıkayım mı?
Çıkma çıkma. Buralar çıkma çıkma.
Buralarda mı? Dolaba mı gireyim?
Ha dolaba girme. Kapı gözünden bak, gelirse kapıyı açtığını görürsek dolaba gider. Ses dinle, ses kas.
Aa! Aa, Eşo!
Aa! Dolaba girme, ses kas.
Eşo bak.
Kapı gözünden bak. Eğer ki kapıyı böyle kapıya doğru geliyor, kendi omuzunu kapıya doğru vurduğu anda hemen dönüp dolaba girmen lazım. Oh gitti, pusu atmadı Allah'tan.
Bence bizi kaybettim mal.
Gidiyor, bekle. Bekle bir 5-10 saniye bekle gitsin. İsmail şu an bu olduğumuz yeri görüyorsun değil mi?
Evet.
Çıkınca dümdüz yukarı gidiyoruz.
Aynen. Eşo boyun biraz geriyor ama korkutmuyor.
Bir yaramın başı korkma, sen bir jumpscare ye.
Hadi hadi gideyim mi artık?
İstersen çık.
Öf, şimdi ben Jimmy'yle mi uğraşacağım ya?
Dön. Dön. Çık yukarıya doğru. Yukarıya doğru mal. Oğlum yukarıya doğru dedim. Niye aşağı doğru gittin?
Ya şurası mı? Eşo yönlere göre söylesene bokları.
Yukarıya doğru gidiyorum. İsmail nereye geldin?
Bak böyle.
Siktin bizi.
Böyle. Bir bok yok.
Sen bir gir bir yere amına koyayım.
Hiçbir şey de anlamıyor ya.
Herhangi bir odaya gir. Amına koyayım kafamı sikeyim. Kaçıncı? 120. odadayım.
Abo.
Tamam lan doğru gelmişsin aferin.
Kaça gidiyoruz?
Dümdüz yukarıya doğru git git git.
Bu kaç? 115.
115 yukarı. 112'ye gideceğiz yürü.
Tamam. Şurada olmalı.
Dön ileriden dönüşünü.
Şu. Başardım lan.
Yanlış yoldan doğru gelmişsin, ben anlamadım nasıl yaptığını.
Yaptım. <laughs>
Burada bir aşçı şapkası var. Burada birkaç şey var.
Oo, Jack Daniels.
112'nin anahtarı.
Ya bu Jimmy ne mal mal bağırıyor ya.
Bu odanın anahtarını bulduk. Bu odanın anahtarını bulduk.
Molotof yapacak malzememiz var. Ne yapayım şimdi?
Ses dinle ses. Kapının yanındaki ses.
Çok sıkıcı.
112'ye geldik, bir ayna bas istiyorsan.
Emin misin?
Evet.
Bak götümüze yapışır falan.
Ya bassana hadi.
Hep sen suçu. <laughs>
Aha.
O ne demek?
Ben diyor ki ya dışarı çıkma sikeyim belanı.
<coughs> Su akar akar.
Oyuncağını demek ki yapmış. Giriş katına gitti. Şimdi 112'deyiz.
Şimdi ben ne bok yapıyorum?
Hayır. Şimdi ekrana bir dön. Şimdi bu odadan çıktın ya. Aha buradan mı?
Çıktım mı?
Yok çıkma şu an burada. Çıktığı zaman ekran döndüğünde kendimi şöyle atayım. Sola gideceğim.
Tamam.
Yani şu an o şey tarafı bir diğer taraf, diğer taraf. Diğer, ha, oraya gideceğim. Ekran döndüğünde solunda kalacak.
Tamam su da dinlek.
Oradan aşağı doğru.
Tamam su dinlek dinlek. Haritacımız ne durumda?
Haritacı ben oldum.
Çıkalım mı?
İstersen çık.
Şöyle gideceğim değil mi? Bak şöyle.
Evet.
Bu Jimmy de bir ateş.
Aşağı doğru. Aynen oraya. Git git git. Dön. Tekrar aşağı doğru. Bak orada. Dönüşünü al.
Çöp. Ben bu işi biliyorum.
Bir işte.
Giriş.
Zemin katta ne yapacağız?
Zemin katta büyük ihtimal Amy ile konuşacağız. Aa, en son görmüştük Amy oraya gitti.
Tamam. Yok öyle değil. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Who's there?
Hello.
Amy sen misin diye sor. Amy sen misin diye.
Is it Amy?
Yes, I'm Amy.
Yes, I'm Amy.
Şimdi viski şişelerini sor.
Ne?
Viskiyi sor. Viski.
Why was there a collection of whiskey bottles in one of the rooms?
Sonra terebentin ve çakmağı bul.
I don't know. But children shouldn't drink alcohol.
İsmail bu arada yazılarda aklında tutan neler dediğini. Terebentin ve çakmağı sor.
I found a bottle of turpentine and a lighter.
Ya çocuk ne benzesin terebentin nedir ben de bilmiyorum.
What were they for?
I didn't know what they were until Jimmy showed me.
Abu.
Bak Jimmy istedikten sonra biliyormuş. Terebentin ve çakmak ya bunun eşyasının yandığı şeyi sor. Eşyası onu değil.
Bununla
Terebent. Bir daha tıkla şimdi eşyalarını yakıyordu ya. Dur bekle.
hangisi?
Ha, aynen bunu sor. Jimmy Amy eşyalarını çağırıyordu ya.
Who did the chef's hat belong to?
İsmail yanındakini sor onun.
I don't know.
Hangisi şu?
Hayır diğer yanı. Ya. Ha onu ve terebentin ve çakmağı soracaksın. Ha? Çünkü
What you said about Jimmy stealing your toy, does that have something to do with what you said about the turpentine and lighter?
He soaked my toy with that stuff in the bottle. I hated him.
oyuncağını yakmış. Sadece yakmak da birinci kata gideceğiz. İsmail.
Ha ne yapacağım?
Birinci kat. Bir daha bir ağlayan ayna kullansan ben tam görmedim dedi.
Lan.
Mutfağın oraya git bir ayna ayna.
Ne yaptın?
Gel gel. Gel şimdi.
Birinci kat.
Birinci kata gideceğimizi biliyoruz. Birinci katta nereye gideceğiz o zaman? Ha, biz 112'deydik değil mi? Birinci kat 112'ye gideceğiz tekrardan.
Neden?
Demek ki orada bir şey var. Bir hikayenin devamı var. Hikayenin yüzde kaçındayız şu anda?
Nereden baktım ona?
ESC'ye tıkla. ESC bas.
7.
%7'sinde. Dön dön. Asansöre doğru dönsen oğlum. Ben mal mısın am? Amına koyacağım ha. İsmail asansörden döndüğün anda asansör karşına geldiği anda sağa doğru dönüyor.
Şuraya mı?
Hayır, asansör karşına geldiğinde sağa. O tarafa aynen. Dön. Yukarıya çık. Yukarıya çık. Şimdi yukarıya yukarıya yukarıya. İsmail amını sikeceğim ama ha.
Yukarı neresi? Ben yönle söyledim sana.
Lan. Dümdüz.
Böyle.
İsmail devam etsene artık.
Ya ne olacak ya? Şu korkak mısın be?
İsmail burada. Ayak sesi var.
Buradan buradan buradan.
Oradan değil diğer taraf.
Buradan.
Ayna amına.
Ha şura tamam buradan buradan. <laughs> Buradan buradan. <laughs>
Bence 112 değil lan. Bir etrafta dön bakayım. Ne yaptın?
Bilerek yapmadım. Daha nasıl ilgi çekebiliriz?
Gir içeri.
Baktık. Bir bok yok.
Şu ileriden dönüş alıp dönmen lazım. İleriden bir dönmen lazım.
Nerede?
Ha, şu kapının oraya git dönüş al. Bence burayla alakalı bir şey değil ya.
Bence şu sen bizi dolandırıyor.
Bence şeyin orada bak ayna cızırdıyor. İsmail geldiğin yöne çıkınca şey tarafına gideceksin.
Aynayı mı kullanayım yani?
Hayır, hayır. Ayna tarafına döneceksin çıkınca. Ayna tarafına.
Şuraya.
Aynen. Oraya dön bakayım. Git bir oradan. Geri gir, geri gir, geri gir. Geri gir, odaya geri gir.
<laughs> Geri git. Saklanayım mı?
Bakmam mı bence?
Bence.
Bak bir kapının gözünden ses dinle.
Yakın. Bayağı yakın.
Şimdi bak. Aha.
Gitti.
Bekle. Bu arada kapı gözünden gördüğün hemen şey olmuyor.
Ne?
O sol tarafa gitti ama sen sağa doğru gidersen sağda da olabilir. Çok güvenme o yüzden kapı gözüne. Ses kas.
Şimdi ne bakayım ben?
Ses kas. Ses ne taraftan geliyor?
Ne bileyim.
E dinleyeceksin işte amca. Nereden geliyor?
Ne bileyim ben?
Oğlum kulaklığın yok mu?
<laughs> Ya ben şimdi ne bakayım?
Sesin nereye? İsmail kulaklığın yok mu?
Var.
Ses gelirse ya sağ kulağına vuracak ya sol kulağına vuracak.
Bir saniye. Ben bir özelliğe bakmak istiyorum. Açık mı öyle bir şey? Nerede lan SteelSeries?
O böyle şey açık olmasına gerek yok. Benim 400 TL'lik Hobbit kulaklığımda bile o anlaşılıyor.
Eşo dur. Belki öyle bir ayar vardır ve kapamışımdır.
Ah.
Bekle. Bu oyuna özel kendi ayarı vardır bence. Bir bakayım hemen. Bir sürü ayarı var.
Ses sağdan mı geliyor soldan mı geliyor diyorum. Ona özel ayarı vardır diyor. Normal bir kulaklıkta benim 400 TL'lik Hobbit kulaklığımda bile soldan mı geliyor sağdan mı geliyor belli oluyor o amına koyayım.
Eşo ben artık anlarım. CS2 şeyine geçirdim kulaklığı moduna.
İnşallah.
Oo tamam, şunu da aç. Şimdi anlarım Eşo 7.1 falan her bokumu açtım.
Dinle bakayım. Ne taraftan geliyor ses? İsmail ayak sesinin ben bile nereden geldiğini anladım. Şu taraftan geliyor amına koyayım. Ah bak dediğim yerden çıktı yemin ederim ben bile anlıyorum artık ya.
<laughs>
Kulaklığım yok amına koyayım.
Bekle ben bir tür daha ses değiştiriyorum. Tam CS2 olsun, şunu kapa.
Ya kulaklığı var. SteelSeries 6000 7000 lira vermiş. Nereden geldiğini anlayamıyor salak çocuk. Ben bile anlıyorum. Kulaklığım yok. Hangi köşeden çıkacağını anlıyorum ya. Şimdi sen buna bağlamana gerek yok. Buna böyle koyunca şarj oluyor.
Fulle performansı fulle.
Vay.
Şimdi deli çok çılgın bir şey olmalı bu. Ortadan geliyor.
Harbiden
Eş artık siktir olup gideyim ya.
Çık istersen. Yok. Güzelmiş. Kaç para bu?
Senle mi uğraşacağım, siktir git.
Hayır. Ha o tarafa doğru aynen. Aşağı doğru.
Ne yapacağım Oo!
Ay yok oradan.
Niye öyle oldu?
Altıma sıçtım.
Ciddi misin? Altına mı sıçtın?
Ya siktir.
Eşe 2 gram korktuysam ağzına tükürsünler.
İsmail ama
Aa, altına mı sıçtın? <laughs>
İsmail aldı bizi götürdü amına koyayım. Aldı götürdü götürdü.
Tamam, onu gaps edelim.
Aynen öyle.
<laughs> Onu gaps edelim. Eşyalarımız gitti mi?
Bak bakayım kalmış mı bir tane bile. Ne ağlayan aynamız ağlayan ayna duruyordu gerçi. Pusulamızı da almış. Yok pusula burada durmuyor. Birinci depoya gitmemiz lazım.
Buralar.
Birinci katta depoya.
Ora nerede?
Hangi odadasın şu an? Oda ver bana. Tam doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun.
118.
Doğru gidiyorsun, dümdüz git.
Buraya mı? Böyle mi?
Aşağı doğru aşağı.
Bura.
Aynen oraya.
Buraya mı? Buraya mı?
Dümdüz devam et. Dön.
Buraya mı? Bura.
Ya dön. Hayır diğer taraf. Ha aynen orası, aynen orası.
Eşe bir bak bilmiyorsun.
Dur ben şeyimizi aldım.
Şansa bala depoyu buldum ya.
Şeyimizi aldım.
İyiymiş. Eşe hani eşyalarımız gitmiş.
Tamam bak bakayım şeylerin duruyor mu salak? Onlar gördüklerin.
Ha.
Anahtarların duruyor mu? Bak bakayım.
Ha. Anladım.
Hiçbir şeyini bırakmamış, hani eşyalarımız gitmişti diyor. Onlar gördüklerinin amına koyayım. Gördüklerini de aklından alamaz.
Ya ne yapacağız eşyaları, onlar şey maddi şeyler, biz maddi manevi olan şeylere kafamızı yormalıyız. Şimdi nereye ineyim ya ben?
Yukarıya doğru çık, yukarıya doğru çık.
3'e gideyim.
Susura niye gittin?
Ne yapacağız la?
Oğlum gitsene de. Git devam et, devam et. Devam et. Yemin ederim kendimize çektik amına koyayım. İsmail oradan değil ama.
Jimmy gelir mi?
Bir odaya git, yakalanacağız.
Eşe ne Jimmy'si ne şey ya, deli misiniz?
Bak şimdi İsmail. Girdiğin ara var ya, sana anlatıyorum.
Aa, bu bizim oda. Bu bizim oda. Bu bizim ek Sarp. Sarp bu bizim ek.
Şimdi İsmail girdiğin aradan çıkıp dümdüz yukarıya doğru gideceksin. Okey mi?
Ya bir bak anlamadım, sus da yapma. Bak buradan dümdüz.
Hayır, ters taraf. Diğer tarafa. Heh. Dümdüz yukarıya doğru.
Yarat. Ula. Niye gitmiyor? Ha. Eşo ses geldi.
Oradan gir, odaya gir.
Vaya vay yaptı.
Diye var. O şeyleri kontrol et bari, araştıralım. Pusulamız var. 106'da pusula var, unutma.
Buraya gitmiş zaten.
Karanlık.
Sağdan geliyor.
Allah şükür anlayabildin şunu.
Öyle sen götünden sağladın bari, hiçbir şey anlamıyorum ben. Sağır.
Soldan çıkacaktım şimdi amına.